Gene Kömler Köyü'ndeyiz. Eyüp Keçelioğlu'yla birlikteyiz. Muhabbet ediyoruz. Bakalım gene Eyüp Emmim ne söyleyecek? Bir daha dinleyelim.
Nereden aradınız, nasıl buldunuz? Benim adresi nereden aldınız?
Dostlar ya.
Sana diyorum sana Ergülü kardeş, bu benim mekana nasıl geldiniz?
Bunları say.
Sana diyorum sana da Ergülü babana, bu benim mekana nasıl geldiniz? Aşık bazı çalıp bazı kalkıyor, yine bu yıldız gibi akıyor. Karamıklın Adem bana bakıyor. Ergülü kardeşim daha sefa geldin.
Eyvallah. Eyvallah.
Adem adiller bana bakıyor. Ergülü kardeşim nereden geldin?
Say arkadaş.
Var olasın, var ol.
Bu yıl yağmur yağmaz sulardan akar. Cemaat bakıyor hep geri kalkanlar. Mahsuni'den hapishaneden çıkanlar. Ergülü kardeşim de sefa geldi.
Geçmiş olsun. Ona da geçmiş olsun.
Bizim Mahsuni'den hapishaneden çıkanlar. Ergülü kardeşim sefa geldi. İstirahat edek de beş on gün durak. Yine eşi dostun ehbabı sorak. Bir gün bu masayı da gel gerçek kurak. Ergülü kardeşim de sefa geldi.
Burak. Burak Eyüp Emmi.
Bir gün bu masayı da gerçekten kurak. Ergülü kardeşim de sefa geldi.